Ben bu videoyu neden çekiyorum? Um, on bin kupa olmak istiyorum. Artık. Lü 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 lü. Lü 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 lü. Saat kaç? Bakayım bir. Ee, dokuz buçuk. Lü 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 lü. Hadi on bin kupa olalım. Lü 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 lü. Karla oynayacağım. Karla oynayacağım. Çünkü neden olmasın. Taş taşkın haritasında bir tur girelim. Video kısa olacak çünkü canım öyle istiyor. Çünkü uykum var. Wow. Ah, şu kutu tam benlik değilmiş. Gel lan buraya. King'in ama yakışmıyor abime. Lü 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 lü. Gel lan buraya. Ya başlarım böyle işe de. Cugli cugli. Bak nasıl sinirlendi Carly, görüyor musun? Beğendin mi yaptığını ha? Üzdün çocuğu. El Primo. Bul oynayacağım. Tek atan adam. Bak bu sefer birinci olacağım. Olmazsam top değilim. Zaten değilim de neyse. Uy bak. Adamın animasyonu var o kadar. Ben de takmaya üşeniyorum ama. Animasyonu. Ha Leon. Gel buraya. Fena. Tek atan adam. As. Oh, oradan nasıl sekti. <laughs> Nasıl sekti oradan bana ya. Nasıl oldu o ya? Uçtu oraya. Nani. Gel lan Nani. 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 Gel lan buraya. Kesin ama ultini açınca ölümsüz oluyor. Şöyle.
Ben sinirlenmeye başladım. Püf ya adam geri doğdu ama. Olmaz ki ya. Çok yavaş olmaz. Ölümsüz kaçıyor. Gel. Gel. Ne yapacağım? Al. Adam. Abi bu geri doğacak. Ölümsüz ki. Öldüresim geliyor. Ölmüyor işte. Geber. Gel lan buraya. Gel lan. Püh. Gerçekten püh. Ama kupa aldım. Altı kupa. Mis. Hayır hayır hayır. Hayır olamaz. Ola, olamaz. Ola, ola. bin altı yüz kupayı bir star hediyesine kupa dedim. X P'yi bir tanesine verdim. Ve bunu açacağım. Püh. Bu mu lan karşılığı? Hadi bay bay. Sonraki videoya görüşürüz. Kınklar.